Havaların ısınmaya başladığı, biz motosiklet severlerin en sevdiği mevsim olan yazın geldiği bugünlerde motosiklet dolu, keyifli, yepyeni bir programla daha Motokeyf'ten herkese merhaba. İsterseniz bu haftada her hafta olduğu gibi önce konularımıza göz atalım.
Yalovalı motorseverlerin imza attıkları sosyal sorumluluk projesini ve Yalova Valisi'nin proje hakkındaki yorumlarını getiriyoruz ekranlarınıza.
bin dokuz yüz doksan beş yılında il olan Yalova'da motorseverler tarafından iki yıl önce Yalova Motosiklet Kulübü kuruldu. Eskiden kaymakamıyla ünlü olan, bugünse bir valisi olan Yalova'da motorseverler bakalım nasıl bir sosyal sorumluluk projesine katkıda bulundu.
bin dokuz yüz doksan beş yılında ise İstanbul'dan ayrılarak il olan Yalova'da yerleşimin milattan önceki yıllara dayandığı ileri sürülmekte. Ulu Önder Yalova'ya bin dokuz yüz otuz altı yılındaki gelişinde Millet Çiftliği'ndeki köşkün pencerelerini zarar vereceği için yanındaki çınarın dalını kesileceğini öğrenir. Ağacın bir dalının bile kesilmesini istemeyen Atatürk, köşkün ağaçtan uzaklaştırılmasını ister. Görev İstanbul Belediyesi Fen İşleri Yollar Köprüler Şubesi'ne verilir. Sorumlu baş mühendis binanın temellerini açtırır. Temellerin altına zor ve çok yavaş da olsa raylar döşenir. Bina rayların üzerinde doğuya doğru dört metre kaydırılır. Atatürk bin dokuz yüz otuz yedide şahsına ait bütün taşınamaz mallar gibi bu köşkü de Türk milletine bağışlar. Atatürk'ün bir dalının bile kesilmesini istemediği Ulu Çınar ve yanındaki köşk, ağaç sevgisi ve çevre bilincinin de bir anıtı olarak Yalova'da ziyaretçilerini beklemektedir. Yürüyen köşküyle de bilinen Yalova, bilindiği gibi deprem bölgesinde bulunan illerimizden biri. Yaklaşık iki sene önce kurulan Yalova Motosiklet Kulübü üyeleri de bu tip afet durumlarına karşı motosikletçiler olarak sosyal bir sorumluluk projesine imza atmışlar.
Yalova Motosiklet Kulübü olarak üç gruba ayrıldık. üç grup afet anında e, bu afet merkezine yardımda bulunacak. Nasıl yardımda bulunacak? Bu üç grubu adlandırdık. Birisi öncü grubu dediğimiz grup var. Bir e, kurye grubumuz var, ulak grubumuz. Bir de keşif grubumuz var. Yani e, kurye dediğimiz ulak grubumuz deprem anında Yalova'daki, Yalova içindeki getir götür işlerini yapacak. İşte evrak götürecek, e, gerekirse insan taşıyacak. E, keşif grubu deprem anında ilk bir saat içerisinde afet merkezinde bulunup oradan e, Yalova'nın köylerine, Yalova'nın ilçelerine hareket edecek ve yolların durumu hakkında bilgi verecek merkeze. Bir de e, öncü grubumuz var. O da Yalova'ya gelen yardımları, çünkü ilk depremde yaşadık bunu. Yalova'ya gelen yardımları bir noktadan alıp merkeze taşıyacak.
Yalova Motosiklet Kulübü üyeleri bu projeyi Yalova Valiliği desteğiyle hayata geçirmişler. Biz de mikrofonumuzu proje hakkındaki görüşleri için Yalova Valisi Doçent Doktor Yusuf Erbay'a uzattık.
Yalova biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra kendini en iyi toparlayan illerden bir tanesi. Afet yönetimi için biz elimizden gelen gayretlerde bulunduk. Yani e, afet yönetimi anlamında Türk hukuk sisteminde gereken, Türk idare sisteminde gereken rutin işlerin hepsini yaptıktan sonra Yalova'ya özel bazı yenilikler, bazı ilkler gerçekleştirdik. Bunlardan bir tanesi, bence en önemlisi de e, sivil toplum örgütlerimizi e, afet yönetim programlarına entegre ederken motosiklet kulüplerimizin de, motosiklet derneğimizin de buraya entegre edilmesi, afet planlarının içine alınması. Arkadaşlarımız e, yirmi kişilik bir ekip hazırladılar. E, Bu ekibi biz, iki tane sivil toplum örgütümüz entegre edilmişti daha evvel afet çalışmalarına. Motosiklet Birliği olarak bu ekibi de üçüncü sivil toplum örgütü olarak afet çalışmalarımıza, planlarımıza entegre ettik ve planlarımızın içine aldık. Hedefimiz şuydu: haberleşme ve ulaşımda ilk bir saat son derece önemlidir. İnşallah bir daha böyle afetler Türkiye'de yaşanmaz. Nerede olursa olsun, sadece Yalova'ya özel değil bu, bütün Türkiye'de, bütün dünyada her an her kentte karşılaşabilir. Hazırlıklı olmak gerekiyor. Herkes de bunu tekrar ediyor ama biz hazırlık açısından öncelikle ilk bir saatteki haberleşme ve ulaşımı çok önemsedik. İlk yirmi dört saat de önemlidir. Bir saat için bir proje gerçekleştirdik. Bu projenin içerisinde özellikle e, motosikletli ekiplerimize büyük iş düşüyor. E, bir haberleşme kısıtı olduğu anda ya da yıkıntılar nedeniyle ya da trafik aksaması nedeniyle hastalarımıza, yaralılarımıza ulaşılamadığı hallerde devreye hemen motosiklet ekibimiz giriyor. Hem ulaşım hem sağlık ekiplerimizle işbirliği halinde e, ulaşılması gereken noktalara e, motosiklet ekibimiz sayesinde ulaşıyoruz. Bundan zannediyorum bir iki ay önce biz bunun çok güzel de bir tatbikatını yaptık Yalova'da. Sağlık ekibiyle birlikte motosiklet ekibimiz çok güzel entegre oldu ve e, tatbikat içerisinde ulaşılması gereken yerlere birlik ve beraberlik içinde ulaştılar. Bu afetin ilk bir saatinde bizim programlarımız içerisinde e, bütün Yalova'yı kapsayan bir haberleşme ağı da mevcuttur. Yani şu anda e, Yalova'nın her metrekaresine, her köyüne, her muhtarına iki yüz elliye yakın telsiz dağıtılmıştır. Merkezdeki muhtarlar, birimler, köylerdekiler her an, mesela geçenlerde bir e, dört nokta sekiz şiddetinde bir deprem olduğunda beş dakika içerisinde biz bütün köylerimize, bütün alana ulaştık. İşte bu haberleşme ağına aynı zamanda motosiklet ekibimiz de dahil edildi. Onlar da bu planların içerisindeler. Hem bizim haberleşmemizde hem ulaşımımızda bir yenilik olarak, bir artı olarak ve bize çok büyük katkılar sağlayacağına inandığımız bir sistem olarak bizim Afet sistemimize dahil olmuş vaziyetteler. Biz bu genç arkadaşlarımızın çalışma azmini, sivil toplum örgütü olarak verdikleri destekleri canı gönülden teşekkür ediyoruz ve bundan sonra yapacağımız çalışmalarda da birlikte hareket edeceğimizi buradan beyan ediyorum. Büyük şehirlerde biliyorsunuz özellikle Türkiye'nin çok fazla planlama yapılmadan kentleşen büyük köylerinde müthiş bir e, trafik karmaşası var. Ve bu trafik karmaşasına belki iki tekerlekli aletler, e, bisikletler, motosikletler kesin çözüm bulacaktır diye bir iddiada bulunmak son derece e, ileri bir e, sav olur ama esas itibariyle e, motosikletin e, yaygın biçimde kullanılması, bisikletin kullanılması e, kentlerimize trafiği büyük oranda rahatlatacak bir mesafe almamızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yani hem bir e, hobi, hem bir gezinti aleti, hem e, insanlara zevk veren bir e, uğraşı, hem de trafiği rahatlatacak. Özellikle belki de bizim bu afet meselesinde yaptığımız işleri hastaneler büyük şehirlerde gerçekleştirmekte bence geciktiler. Yani bu, bunun bir proje olarak belki ortaya sunulması lazım. Hastanelerin motosiklet ekipleri kurularak biz nasıl bir afet anında ulaşıyorsak onların da hastalara trafik içinde ulaşmalarını sağlamak. Bakın İstanbul'un en büyük problemlerinden bir tanesi e, güvenlik şeridini bile hiçe sayan sürücüler problemi. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Boğaz Köprüsü'nden geçerken çevre yollarında. Ama bakıyorsunuz o arada aradan işte pizza getiren çocuklar motosikletleriyle geçip gidiyorlar. Şimdi bu yöntemin biraz daha geliştirilerek belki bu karmaşayı rahatlatacak, belki sağlık anında, belki can kurtarma anında motosikletli can kurtaranlar e, acil durumlarda müdahale etmek üzere. En azından donanımlı birlikler gelene kadar mümkün olduğunca donanımlı birliklerle ve donanımlı insanlarla müdahale etmek için böyle bir yapılanma da oluşturulabilir. Şimdi ben Yalova valisi olduğum için Yalova daha bu kadar büyük bir karmaşa içerisinde değil. Ama bir gün devletimiz görev verir de büyük bir ilde görev yaparsam bu afet meselesinde yaptığımız şeyi ciddi biçimde motosikletçi arkadaşlarımızla birlikte düşünebiliriz. Tabii burada işin içine sivil toplumun girmesi de önemli. Dikkat edin. Yani bu doksan dokuz depreminde de sivil toplum örgütlerinin ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Şimdi bir afeti beklemeye gerek yok. Trafik kazası da kendi başına bir afet. Ulaşmamız gereken yerlere ulaşamama durumunda kaldığınız zaman afetin sonucuna aynen vatandaş veya bizim insanımız katlanmak zorunda kalıyor. O zaman illa bir afet beklemeye gerek yok. Trafik sorununu hem bireysel olarak rahatlamak anlamında hem de kamu hizmeti vermek anlamında motosikletli ekipleri devreye sokarak belki biraz daha rahatlatabiliriz.